Taşağıl diye bir profesör var.
Ya.
Çıkıyor bazen televizyona. Orta Asya'yı falan geziyor.
Bravo.
Onun kitabını aldım. Acaba Orta Asya'da yeni neler ne olmuş onu öğrendim.
Vay yavrular da var burada.
Bir de bir Hint şeyinin Osho diye felsefi bir kitabını aldım. Şimdi onları okuyorum. Böyle akşam gidiyorum.
Ay, ne güzel, ne güzel.
Gidiyorum akşam boş kaldığımda
Vay.
Oh ne güzel.
okuyorum.
Vay be, üçü de aynı ha. Dördü de aynı. Bandırmalı. Bravo. Pis pis pis. Ah. Vay.
Abi sen şuraya gel be. Gel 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 buraya.
Bravo.
Gel sen. Geç buraya, ben böyle oturayım. Gel. Sen geç oraya.
Bravo.
Rahatsız oluyorsan şey
Pardon, ben şöyle geçeyim ya.
İyi, bravo.
yapmayayım.
Sağ ol hocam.
Estağfurullah.
Olsun, ben yeni oldum. Seni bunun da bir tane olsun.
Abi benim de yaş 80.
İyi,
80 yaş.
Ben de 82.
bravo.
2 yaş bak abi diyorum çünkü sana.
Sağ, estağfurullah, estağfurullah.
2 yaş büyüksün.
Estağfurullah.
İki tane de oğlum var. İkisi de üniversiteye gitti.
Ya biri uçak mühendisi, öbürü
Bravo.
Öbürü de şeyi bitirdi, iktisatı bitirdi. SGK'da çalışıyor.
he,
Onlara hep şunu söylerim.
Şimdi düşündüm, düşündüm ve çocuğa hak verdim.
Oğlum, kesinlikle insanları konuşma.
O bir tane daha.
İkincisi özellikle SGK'da söylerim.
Bravo. Beş oldu ya.
İnsanlar bir şey sorduğu zaman biliyorsan izah et.
Aa. Beş kedi.
Bilmiyorsan bilene gönder. Sakın insanlara kötü davranmayın. Çünkü onlar sayesinde maaş alıyoruz. Bu böyle.
Allah.
Ne oldu?
Aa.
benim de iki oğlum var.
Aa.
İşe mi?
Ne diyorsun, ne diyorsun dedim.
Öbürü
Aa.
büyük oğlum Amerika'da.
Aa.
O da bilgisayar mühendisi. 12 yaş fark var aralarında.
Bravo kedi.
İki oğlumla beraber yaşıyoruz. Eşim vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Gel, gel. Bak burada da var bak.
52 sene, son 3
Abi pis pis aferin.
Bak burada da var.
senesi
Gel.
Bravo.
Ye.
Aynen bravo.
14 sene saat.
Evet.
Öyle abi. Benim hanım sağ.
Ah.
Benim hanım da hemşire. Allah'a bir şükür muhacirde muhtaç değiliz. Evimiz var, arabamız var, yazlığımız var.
Bravo.
Oh,
Şeyimiz yok yani.
Tamam.
Vallahi dedim, namerde muhtaç olmak çok fena olur.
Niye?
Oo.
Sen
Evet.
Ben bu çocuğa hak veriyorum.
Evet.
Hak veriyorum. Anlattı bana az önce.
Çok güzel söyledin yani, ne diyor?
Ben hak veriyorum.
Yunus Emre ne diyor? Bir tek gönül kırdıysan diyor, bu kıldığın namaz değil diyor adam.
Ben olsam ben
Yani bu
Kimseyi kırmamak. Mesela yanlış anlama.
Bravo. Evet.
Diyelim ki seninle yıldızımız barışmadı.
Aynen.
Uzak dururum.
en güzel,
Şeye girmem yani.
Hop.
en güzeli, en güzeli ya.
Hoppa.
Yani biri ne demiş?
Bravo.
Yaradanı hoş gör, Yaradan'dan ötürü demiş. Yani şimdi ama bazı öyle davranışlara karşı hoş görmek mümkün.
Evet.
O zaman uzaklaştırırsın
Evet.
Ya gel gidelim ya, boş ver.
yani.
Oo.
Kalkıp da.
Bravo.
Öyle tabii ya.
Gel ya.
Aynen. Bebek.
Ne bırakayım mı yavrum?
Ha.
Şimdi bir anımı anlatayım sana.
Dört.
Yok yok, konuşamıyorum.
Hmm.
Burhaniye'den öğrencilerim
Çok tatlılar.
Taş taş.
Bir tanesi var, tamam mı?
kimisi esnaf oldu,
Böyle
Bravo.
kimisi işçi, kimisi okumayan.
tombik ama diğerlerine göre daha tombik.
Evet.
Evli, barklı bunlar.
On tombik kedi bak.
Öğreni bilirsin herhalde.
Bravo.
Öğrenni bilirsin.
Buyurun tabii.
He.
Hadi sen de ye, hadi.
Dolaşıyorum böyle.
Bravo.
Akçay, Ören ve Burhaniye
He.
Taş taş taş.
5-6 tane öğrenci bir aradalar.
Hoppa.
Hocam biz bir yere oturacağız.
Teşekkürler. Aynen.
Seni de aramızda görmek istiyoruz.
Evet.
Olur dedi.
Nerede? Bu Öğrendim.
Öğrendim. Gittik oturduk.
Aynen.
Yemek söylendi.
Aynen. Aynen.
Biri dedi hocam müsaade eder misiniz? Biz içkiden. Buyurun dedim. Kocaman adamsınız.
yani.
Evli, barklı adamlar.
Bravo dedi. Pazar günleri benden.
Hocam dedi sen beni bir dövdün dedi.
Dopingle.
Bilmiyorum nerede.
Ha.
Dört taneydiler.
Doğruyu anlatır mısın?
Bravo.
Olduğu gibi anlatamam.
Aynen.
Anlatacağım dedi.
Bravo kedi gel.
Ödev verdin yapmadım.
Koş.
Şurayı çalış yarın bana anlat dedin yapmadım.
Aa, aynen.
Bir gün dedi beni tahtaya dikti.
Evet.
Evladım senin babayın fabrikası var mı?
Teşekkürler. Bravo.
Yok.
Hoppa.
Bir tane attın diyor bana.
Hoppa.
Senin babayın çiftliği var mı?
Hoppa.
Yok.
Bir bak orada.
Bir daha vurdun diyor. Neye güvenip de okumuyorsun o halde dedim diyor.
6 6 6 5 5 5.
Ne oldu dedim. O zaman dedi gücüm yetseydi seni döverdim.
Bandırma Eylül sonu.
Dedim bak şimdi gücün yeter.
Bravo.
Döv dedim.